Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Frank'te, bildiğiniz Frank'te Türkiye'de 200. olmaya çalışıyoruz. Bakın, yerel Türkiye savaşçılardan Frank 237. görüyorsunuz. Bir de en sonuncusunda aramızda sadece 3 kupa fark var. Bu maçı kazanırsak bitiriyoruz ve geçiyoruz. Ve siz yokken dünya şöhretinde de geçtim arkadaşlar. Bir de Ronaldo'lu videoma 36-37 like attığınız için çok teşekkürler. Kanalımız birden 28 aboneden 10 abone artmış. Onun için çok mutluyum ve başlayalım. Frank'ten şöhret, Frank'ten yani Türkiye sıralamasına gireceğiz. Çok kolay çıktı. Adam kaç lan? Adam kayıt 9 ya da 8. Ama yanlarında kayıt 5'ten 4 var. Hadi lan yeneriz. Bizde Ember Baba var. Baba Ember. Ember Baba var bizde. Ah. Neden adın Joker? Maçı çok fazla kazanmak istemiyorum. Kaç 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 kaç. Evet. Çok zorlu geçecek artık, anladım. Hadi. Ben buradayım. Hadi sen ok gitti. Ama yenisi geliyor ya. Ama çüş hocam. Gel ya. Hocam bir saniye. Daha bir 3 saniye daha verseydiniz ya.
I'm Frosty.
Hayır. No. Hayır. Hayır. Ya her zaman videolarda benim. Oha. Eksi 11 mi? Yok ebenin körü. Eksi 11 ne lan? Kazıkçı BS. Normalde 7 verirdi, ne 11 çıktı. Uf, dünya şöhreti. Dünya şöhretine geçmek çok güzeldi ama sürekli sıralamaya girmek, sıralamaya girememek çok kötü bir şey. Gel lan, geber. Geber ulan, hayır. Hayır.
Hadi öleceğim. Gir, gir içine, dibine gir, helal. Baba. Sucuk. Sucuk. Hadi oyna. Sizi ters köşeye getirdim. Ters köşeye sizi böyle getiririm lan. Arkadaşlar bu ara haberim var şu an. Benim kafam demire vurdu. Şu an kafam yani yorumlarda özür dilerim yazmayı unutmayınız. Gerçi unutmayın. Kafam vuruk. Ya şu an kafamda kocaman bir bandaj var. Rüzgar da şimdi bunu izlerse özür vallahi yazsın. Şimdi koşun. Oğlum hadi oyna. Yeniden sahalardayız. Ama bu eksi 11 nasıl oldu ya? Bu eksi 11 nasıl oldu? Vallahi anlamıyorum. Yeter. Ya Clancy mi? Çok sıkıntı. Sessiz kalalım. Sessiz kalmak abi. Sadece sessiz. Evet, evet, evet. Yapıştı. Yapıştı. İşte bu be. Bir de arkadaşlar ben Fenerliyim. Feyenoord'u yendik. 11 yıl sonra ilk defa Şampiyonlar Ligi'ne gittik. Ondan da mutluyum. Feyenoord'u 5-2 çaktık. Ağlattık Feyenoord'u. Hayır. Hayır. Onu nasıl atamadım? O şutu atabilseydim coşmuştum. Evet Mortis. Çak golü.
Victory!
Sıralamaya girdim. Sıralamaya girdim. Sıralamaya girdim. Sıralamaya girdim. Sıralamadayım. Sıralamadayım. İşte bu. İşte bu. Sıralamada Topi. Topi sıralamada be. Çok mutluyum. Bir de sonuncuya bakın. Bildiğiniz onu 201'e attım. 90 kalık adamı. Baksana. Adamın gücüne bak. Ama ben burada 40K'lık mücadele ediyorum.
40K'lık Frank. Arkadaşlar, emojilerimi de değiştirdim. Bakın burada 149 olmuş. Ama burada hemen bitiriyoruz. Çünkü bir daha asla maç oynayamam. Bir de Brawl Stars'tan da çok güzel bir etkinlik yaptı. Çok güzel bir etkinlik. Ve sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bye bye.